Arkadaşlar. Bugün sizinle bilgisayar yapacağız. Şöyle bir balık dostum. Güzel. Şu yeşil böyle yeşil balık postu. Aslında böyle bir kalıba ihtiyacınız var. Böyle koyuyorsunuz. Şöyle balık postunun altına. Oldu. Şuradan da bir tane daha balık postu koyuyoruz. Bir balık kabı. Ondan sonra böyle bir bilgisayar uçuyor. Ondan sonra şuradan şöyle bir minik oyuncak da var. Mimarlığını gösteriyorum. Bugün sizinle hamburger yapacağız. Hamburger yapacağız. Devam yapacağız. Ekmeği, ekmeği değil. Durun sizlere ekmeği de göstereyim. Şimdi masaya çıkmamız lazım. Şu masaya çıkmamız lazım. Bir dakika. İki dakika. Hmm. Duydu otuz yaşına girdim. Arkadaşlar. Bakın, bakın. Ne zamandır bir şeyden yemek yapma videosu gelmiyordu. Bugün geldi arkadaşlar. Bugün. Bugün çok güzel bir gün. Şey, yarın okula gideceğim. O yüzden video çekemeyeceğim. Yarın video atamayacağım. O yüzden atamayacağım. Videonuz ne zamandı? Sıra hamburgerdi. Oh be arkadaşlar. Çok güzel. Bye bye. Arkadaşlar ben önce şöyle bir şey yapacağım. Biliyorsunuz. Ben bir sihirbazcıyım. Şöyle koydunuz, şöyle koydunuz, şöyle şöyle aldınız, şöyle koydunuz. Hiçbir şekilde bükmeden, bükmeden böyle dümdüz bakıyoruz. Sallıyoruz biraz. Söndürüyoruz tekrardan. Şu an düz yaptım. Ondan sonra şunu alıyoruz. Yeri yerine koyuyoruz. Tekrardan bunu aşağı indiriyoruz. Masanın, masamın yanına koydum. Sana yok bir şey. Şey yok bir şey. Diyerek. Diyerek arkadaşlar. Sonra
<laughs>
<laughs> Hiç sihirbazlıyım işte. Ne bileyim. İşte bunu bozdum. Yoksa şimdi diğerini geri döndüreceğim. Cücelme, kutup bücelme. Arkadaşlar iki dakika. Planınızı bir şey yapacağım. Geri geldi. Bunu nasıl yaptım biliyorsunuz? Ben Arda nokta net nokta nokta tr Arda Arda nokta net, ay yanlış, Kubilay Kubilay nokta tr'den girip bu sihirbazların nasıl olduğunu öğrenebilirsiniz. Bye.